İyi akşamlar sevgili çocuklar. Uyku öncesi masal zamanına hoş geldiniz. Bu akşam size kış uykusu uyumak istemeyen köstebeğin masalını anlatacağım. Dağlar sonbaharın renkleriyle süslüymüş. Pofik adlı köstebek çiğdemlerin üstünde mutlulukla dans edip kızıl çimlerin arasında geziyormuş. Bir sabah burnuna daha önce hiç karşılaşmadığı bir koku gelmiş. Havadaki bu gizemli koku ona heyecan vermiş. Kar kokusu diye açıklamış annesi. İlk kar yağacak. Ben karda oynamak ve donmuş göllerde paten kaymayı öğrenmek istiyorum. Annesi gülümseyerek yanıtlamış. Karı görmeyeceksin. Köstebeklere kış iyi gelmez. Bu gece yer altındaki yuvamıza saklanıp ilkbahara kadar uyuyacağız. Pofik'in gözleri kocaman açılmış. İlkbahara kadar mı? Aylarca uyumak mı? Hiç bana göre değil demiş ve dağın tepesine kaçmış. Kalın ve kara bir bulut etrafı sardığında Pofik artık yuvasından çok uzaktaymış. Havada kar taneleri uçmaya başlamış. Hava giderek sertleşmiş. Pofik karların arasında oynamış, oynamış. Sıcak kürkünün üzerinde eriyen bu yıldızlar onu adeta büyülemiş. Bu peri masalını bırakıp uyur muyum hiç demiş kendi kendine. Yaşasın uykusuzluk. Pofik sözü veriyorum. Kış boyunca gözümü bile kırpmayacağım. Birkaç saat sonra kar bulutu yok olmuş. Masmavi gökyüzünün altında beyaz dağ pırıl pırıl parlıyormuş. Hayranlık içinde olan Pofik kaymaya hazırlanmış ama o da ne? Yorulmuş ayakları onu dinlemiyormuş. Aniden çöken soğuk onu resmen dondurmuş. Aynı anda güneşin önünden bir gölge geçmiş. Beyaz karda minik kahverengi bir top gibi görünen Pofik'i gökyüzündeki bir kartal fark etmiş. Onu yakalamak için hızla yaklaşmaya başlamış. Pofik korkuyla çığlık atmış. O sırada annesinin ona seslendiğini duymuş. Anne köstebek hızla Pofik'e doğru koşup onu kartaldan kurtarmış.
Yuvaya döndüklerinde anne köstebek Pofi'ye hiç kızmamış. Minik köstebek soğuktan ve korkudan tir tir titriyormuş. Annesinin sıcak kürküne sığınıp ona sımsıkı sarılmış ve "İyi geceler anne, 6 ay sonra görüşürüz" deyip uykuya dalmış. Mutlu rüyalar çocuklar. Hoşça kalın.